E biz şimdi hiç albayı açıklamadığımız için kendimizinki az diyoruz, kimse inanmıyor. Ama şimdi ikisi de ortaya koyunca bir karşılaştırma yaptılar, baktılar ki yüzde yüz haklıyız, çok haklıyız. Hem de çok da mağduruz, Allah Allah biz böyle bilmiyorduk. Dolmuşa bindim gidiyorum, diyor ki ya diyor, silahlı kuvvetlerin diyor emeklileri de diyor açmış diyor. Biz aç olduğunu bilmiyorduk onların diyor. Ya bakma diyor, onlar diyor üç bin lira alıyor. Diyor, dedim ki kim alıyor üç bin lira? Ben de silahlı kuvvetlerden emekliyim. Kim alıyor üç bin lira? Ne diyor işte başçavuşlar üç bin lira alıyor. Biliyor musun dedim. Atıyor mu dedim. Sen atıyorsun bilmiyorsun. Bak dedim ben otuz beş sene çalıştım bin yüz lira alıyorum dedim ayda. Olmaz diyor, yok diyor falan. İşte bugüne kadar duyurmadık. Bundan sonra karşı grubun durumunu da açıklarsak, tabii kötüyü bilmeyen iyiyi değerlendiremiyor. Ya da iyiyi bilmeyen kötüyü değerlendiremiyor. Sıkıntısını bilmiyor. Biz bundan sonra her iki, her iki bugüne kadar koymadık. Yani subay demeyelim, subay demeyelim, subay demeyelim. Demeyelim ama hep subay kendine yontuyor. Hatta Genelkurmay'dan şimdi personel gelecek.
Genelkurmay'dan bir tepki geldi mi?
Tabii biz çok erken başladık. Saat on üçte dedik. Tüm, tüm kuvvet komutanları da dahil hepsine saat on üçte. Protokol masası var orada da.
Gelecekler mi?
Ee, biri geleceğim dedi vakıf şeyden, e, personel başkanlığından. Biri geleceğim dedi. Albay e, Deniz Kuvvetleri'nden biri emek telefon etmiş. Biz katılacağız. Nerede yeriniz falan diye sormuşlar falan arkadaşlara.
MİTİNG için bir tepki var mı? MİTİNG için bir tepki var mı?
MİTİNG için, MİTİNG için olumlu bir cevap var. Diyorlar ki işte çok kaliteli bir MİTİNG yaptınız. Tüm konuşmalarınızda da haklısınız. Yerine getirdiğiniz konuşmalar haklısınız. Daha da değişik şeyler söyleyebilirdiniz ama söylemediniz. Onun için biz çalışmamıza hız verdik. Yakında göreceksiniz bir işlem yapılacak diyor.
İnandırıcı geldi mi size başkanım?
Yok, inanmadım.
Devlet
Göreceğim ki inanacağım. Niye inanayım yani?
O zaman e, susmayıp devam edeceğiz değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani belki Kasım ayı içerisinde oturma eylemlerine başlarız.
Bir yumurta kırmızı.
Sivil
Kasım'ın Kasım'ın içerisinde mi olacak?
Kasım içerisinde yaparız diye düşünüyorum ben. Karşıdan gelecek tepki tepkiyi şimdi kokluyoruz, dinliyoruz. Olmasa Kasım içinde bir on gün devam eder.
Sorunlar çözüm bulmazsa Kasım ayında
on gün devam eden, hava şartlarına da bağlı tabii. on, on gün devam eden yalnız şube başkanlarımı davet edeceğim. Ankara'nın içindeki arkadaşlar zaten serbest. Onlara sınırlama yok. Ama çok kalabalık.
Yapacağınız her eylemde sonunuza kadar yanınızdayız başkanım.
Tamam. Onu biliyorum zaten.
Bundan hiçbir tereddüdünüz olmaz.
Onu biliyorum. Onu biliyorum. Yani muhalefetlik ayrı bir konu.
Yeter ki haklarımızın alınması konusunda eylem yapın. Biz hep yanınızdayız.
Muhalefetlik ayrı bir konu. Muhalefet ya olacaksın. Olmadan olmaz zaten. İnsan evinde bile bir şey alırken eşi diyor ki yok onu alma bunu al diyor. Değil mi? O da muhalefet.
İnsan doğduğundan akıl baki olduktan sonra muhalefetin siyasetin içinde zaten. Her şey siyaset. Buradan gideceksin, şu otobüse bineceksin, yok dolmuşu bekliyorum. Bunlar bir siyaset, bunlar bir düşünce tarzı. Muhalefet de bir düşünce tarzı. Onu çok geniş kapsamlı düşünmek lazım. Yoksa muhalefette olacak, karşı karşıya da gelecek. Önemli olan kırıcı olmayacaksın. Onun haricinde her şeyi yapacaksın.